Arkadaşlar, bugün sizlerle Goal Kick Simulator oynuyoruz. Ve bu şeye arkadaşlar bakın, bu kaleye gol atmamız lazım. Uzaklardan çok fazla para veriyor. Bakın benim 6 milyon param var. Bakın böyle mesela. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte böyle böyle gol atıyorsunuz. Siz bakmayın, ben bu oyunu çok fazla oynadığım için buraya çeviriyorum. Normalde bedava geçilmez. Tamam mı? Evet. Şimdi bayağı bir gol atacağım ve coşacağım. Şimdi buradan bir gol atalım. Ve vurdum bakalım. Aha gola. Vallahi gol. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğim kendime bir top alacağım. Evet, şimdi 3 milyon mu? 3 milyon. Tamam, 3 milyon sizin için. Aha bastım. Sizin için gidebilir. Azure bal geldi. Sizin için geldi hem de. Şansımıza bakın arkadaşlar. Şuna bakıyorum. Azure bal. Hayır arkadaşlar, bu güç değil. Tekrardan açtım. 1 milyon param. Azure bal mı? Düzgün bir şey vermiyor ki. Jore bal. Jore bala bakayım. Aa. Param boşuna gitti. Çok sinirlendim. Boşuna paramız gitti. Çok sinirlendim. Gideceğim oraya ya. En uzaklardan vuracağım. Orada öbür tarafa geçmek için 20 bin lazım. Ya 20 milyon arkadaşlar. Şimdi buradan vuruyorum. Ve oha! Arkadaşlar <gasps> ama girmedi. Gene şeylerden atlıyor. 100 yaptım. Oo arkadaşlar uçu uçu. Hayır, gol olmaz.
Buradan böyle olmuyor vallahi. Trade atabiliyorum değil mi? Bu oyunda trade oluyor. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada var mı acaba trade? Trade var mı? Trade. Neyse yokmuş arkadaşlar. Bence belki gol atabilirim. Evet, buradan gol. Sü. Ronaldo hem de. Buradan vuracağım. Bak roket gibi gitti ya. Power araya bu. Oo. Arkadaşlar oyunda 1 milyon yaptım. Güzel değil mi? 1 milyonu da başardım. Buradan da gol atıyorum. Suş. <laughs> Çü. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan bir gol atayım. Bakın arkadaşlar nasıl gol atıyor. Lionel Messi. Basıyorum basıyorum. Durmadan basacağım. Tırre, tırre. Hay dur. Sakın hop. Gol. Arkadaşlar bu oyunu sevdiniz mi? Bakın nasıl gol atıyorum. Dur. Dur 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 dur. Baram baram baram. Arkadaşlar korktunuz mu şimdi? <laughs> Nasıl da uçuyor değil mi? Bak şimdi. Wee. <laughs> Bakın şimdi. Wee. <laughs> Güzel değil mi arkadaşlar? Güzel güzel gol atıyorum. Şimdi buna basalım.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun değil mi? Bu oyun adı Goal Kick Simulator, söyleyeyim size. Ve bu oyunu sevdiyseniz bana like atarsınız arkadaşlar. İyi bir insansanız hem de. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyunumuzdu. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar ve kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay. Dur dans açayım. Haydi bay bay. Ve like atın. Like at. Görüşürüz. Um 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 um.